İnternet adreslerinin yapısını hiç düşündünüz mü? Peki her gün kullandığımız internetin nasıl çalıştığını? Bu videoda sizlerle birlikte internetin çalışma mantığını ve internet adreslerinin yapısını yakından inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hayatımızın hemen hemen her alanında kullandığımız ve işlerimizi oldukça kolaylaştıran internet, ilk olarak Amerika'da askeri faaliyetlerde kullanılmak üzere icat edilmişti. Günümüzde ise askeri faaliyetlerin dışında neredeyse kullanılmadığı alan yok diyebiliriz. Peki neymiş bu internetin tanımı? İnternet, dünya genelindeki bilgisayar ağlarını ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır. Şimdi de dilerseniz internetin arka planını yani çalışma mantığını yakından inceleyelim. İnternetin çalışma mantığını 3 başlıkta inceleyeceğiz. İlk olarak hepimizin de bildiği gibi web tarayıcısına ziyaret etmek istediğimiz web sitesinin adresini gireriz. Enter'a bastığımız an ise arka planda görmediğimiz birçok işlem çok kısa sürede gerçekleşir. Kullandığımız web tarayıcısı alan adı sunucusu ile iletişime geçerek ziyaret etmek istediğimiz web sitesinin IP adresini öğrenir. Alan adı sunucusunu telefon rehberine benzetebiliriz. Alan adı sunucusu bize web sitelerinin IP adreslerini söyler. IP adresi 12 basamaklı bir sayıdır ve internete bağlı her cihazın kendisine özel bir IP adresi vardır. Üçüncü adımda ise bilgisayarımıza gelen bu IP adresi sayesinde tarayıcımız ziyaret etmek istediğimiz web sitesinin bulunduğu sunucu ile iletişime geçer ve web sitesini tarayıcımızda görüntüleriz. İşte böyle. İnternette gezinirken arka planında farkında olmadığımız ne çok işlem gerçekleşiyormuş. İnternetin arka planını öğrendik. Peki ziyaret ettiğimiz web sitesi adreslerinin arkasında ne var? İnternet adresleri gördüğünüz gibi 5 adet parçadan oluşmaktadır. Bunlardan ilki HTTP iletişim kuralıdır ve her internet adresinin en başında yer alır. HTTP'nin ardından dünya genelinde ağ anlamına gelen World Wide Web kelimelerinin ilk harfleri olan www ifadesi kullanılır. Bu iki adımı geçtikten sonra sıra geldi internet sitesinin asıl adı olan alan adını yazmaya. Alan adını yazdıktan sonra ise site uzantısını ve ülke kodunu yazarız. İnternet adreslerinin uzantıları sitenin türüne göre değişmektedir. Şimdi bu uzantıları yakından inceleyelim. .com ticari siteler için kullanılır. Örneğin Amazon.com. .gov devlet daireleri için kullanılır. Örneğin türkiye.gov.tr.
.Org ticari olmayan kuruluşlar ve dernekler için kullanılır. Örneğin tema.org. .Edu eğitim kurumlarında kullanılır. Örneğin yıldız.edu.tr. .K12 ilköğretim ve liselerde kullanılır. Örneğin Kabataş Erkek Lisesi.meb.k12.tr. Son olarak .net. .Net iletişim ağları ve bilişim ile ilgili kuruluşlar için kullanılır. Örneğin superonline.net. İnternet adres uzantılarını öğrendiğimize göre bazı ülke kısaltmalarını inceleyebiliriz. .tr Türkiye, .uk İngiltere, .fr Fransa, .ca Kanada, .de Almanya, .jp Japonya. Hazırsanız ilk soruyu soruyorum. .Org devlet dairelerine ait internet sitelerinde adres uzantısı olarak kullanılır. Yanlış. .Org kar amacı gütmeyen kuruluşlar için kullanılır. .com ticari amaçlı kurulan web sitelerinde internet adres uzantısı olarak kullanılır. .K12 üniversitelere ait web sitelerinde internet adres uzantısı olarak kullanılır. K12 ilköğretim ve liseler için kullanılır. Ve son soru. Alan adı sunucusu web sitelerine ait IP adreslerini barındırır. Kaç doğrun var? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Yanlış yaptığın soruları tekrar etmek için bu videoyu tekrar izleyebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.